Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Güneş Yok Özde. Bugün sizlerle birlikte LOA 2'nin ikinci videosunu çekiyoruz. Şampiyonları çok güzel güçlendirdik. Acayip fişek bir hale getirdik, hatta onu söyleyebilirim. Hazreti Yasuo loncasını kurduk. Yani Mustafa loncayı kurdu. İsmini de Hazreti Yasuo kurdu. Eğer oyuna gelirseniz de siz de lonca alabiliriz. Arkadaş olarak da ekleyebiliriz. Aşağıda zaten linki var, açıklama kısmında daha doğrusu. İyi seyirler şimdiden. Umarım güzel beğeneceğiniz bir video olur. Çünkü çok güzel şeyler yaptık. Elmaslar harcadık, paramızı harcadık. Şu anda olan paramız şu anki paramız değil, harcadığımız paramız. Haberiniz olsun. İyi seyirler. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmazsanız da sevinirim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hesapları kastık. 40 level'a kadar geldik. 3M parada ve 4000'de elmasımız var şu anda. Enerji zaten fişek gibi enerji. Milletten dilene dilene de arttıra arttıra devam ettirdik. Şu anda 40 level'ız. İtem kasmamız lazım. Ondan önce şöyle bir şeyimiz var. Geri görevlerimizi bir almamız lazım. Görevlerden gelen ganimetleri. Umarım siz de bunları almayı unutmuyorsunuzdur. Hatta 41 level olduk direkt. Yani fişek gibi devam ediyor şu. XP veriyor, para veriyor. Hala enerji, hala enerji geliyor. Anlamıyorum. Hala enerji geliyor. 1384 enerjim var, hala enerji geliyor. Bunları da almayı unutmayın arkadaşlar. Günlük puana göre de bunlar geliyor. Elmasımız var yine. Yine elmasımız var. Süper. Paramızda da itemimize artı basmamız lazım. Ondan önce bir geri dönüşüm yapalım. Otomatik ekleyerek. Kahraman değil, ekipman geri dönüşü. Yani cehennem, o da tüccara artık ne bir şey almak istersek falan veririz onları. Daha kahraman çağıracağız bu arada arkadaşlar. Kahraman çağırarak en güçlü kahramanlardan birisinin gelmesini bekleyeceğiz. Ki umarım gelir. Bir tane Azrail tipinde bir tane kahramanımız geldi. Onu fişek gibi yaptım. Daha yapmaya devam edeceğim. Ama altın geldi bak. Gel abi. Tamam. Güzel. Sevindim. Hop, bineğimizi değiştirdik. Bu arada loncamızı da açtık. Hazreti Yasuo adında Mustafa açtı. Acaba neden ismi Hazreti Yasuo? Şimdik kahramanımızı göstereyim size. Aha, Kara Zobra işte bu. Kara Zobra. Bunu da level atlatalım ya. Aynen.
Yüce olan ebediyen yaşayacak.
Ona güvencimiz zaten var yani.
Bana tacımı geri getirin.
Tacını geri getireceğiz. Hatta ben bunu video için sakladım. Bir XP parşömeni alabilirim o zaman ya. Sırf video için bunu sakladım abi. Yani haberiniz olsun yani. 200, 300, 400, 500. 10 tane daha alayım ya. Aynen. 10 tane alayım. Kaç level atlar 10 taneye? Aynen, hepsini aldı.
Bana tacımı geri getir.
10 tane, 35 oldu, tamam abi. Bu arada kulaklığın şarjı bitiyor. Güzel, 10 tane 35 level. Ben bir level atladı zannettim. 10 tane 35 level oldu. Kaçtım hatırlamıyorum. 7 level mı ne aldı? Güzel oldu bu.
Tamamdır. Şimdik geliştirme var mı? Şunları elde edebiliriz. Elde etmek için de zindana gideceğiz. Şöyle iki tane çıktı, yetiyor mu? Yok, bir tane daha lazım. Bir kere yaptığınız için bir daha yapmanıza gerek yok. Direkt baskın yaparsanız eğer hızlı bir şekilde bunları elde edebiliyorsunuz. Su prizması. Bir tane daha al. Tamamdır. Enerji hala bitmiyor abi. Enerji fişek gibi. Devam et. Tamam. Daha kasklarımızı geliştireceğiz bu arada. Tıkla donattık ve...
Bana tacımı geri getirin.
Olur abi. Olur. Onu da bir gün yapacağım. Yükseltme var. Yükseltmede sıfır kutsama. Kutsayacağız daha bir tane şampiyonumuzu. Yok, bir oğlumu kutsuyordum yanlış hatırlamıyorsam. Ay, en sevdiğim savaş meleği bu ya. Daha bunu kutsayacağız. Şey yapacağız, level atlayacağız. Ondan önce bir zindana bir bakalım o zaman. WhatsApp bildirim açık abi. Peki. Peki. Telife girmez umarım. Sesi azıcık açalım ve başlayalım abi zindana. Bakalım Adalet Miğferi Partisi. Yok, ondan değil ya. Bundan gideceğim. Bunlar daha zorları çünkü. Şimdi. Hadi bakalım. Bir de kahraman çağırırız bu maçın sonunda. Ay, Athena yine ön tarafta ya. Of, kızı dürtüyorlar ya. Freeman. En sevdiğim ulti bu şeyin, Mikael'in ultisi şu. Arka taraftaki ateşli karı var ya. Onun ultisini alıyorsun, fişek gibi yapıyorsun. Bak bak, absorb. Ya helal lan sana Athena. O best support ya. Hala da ultiler ha. Hadi bakalım. Yeni mi bu? Yeni değilmiş, tamam. Defleri azalttık. Vampir Lord. Var. En sevdiğim ulti bu işte. Bir tane daha var galiba. Evet. Boss var bu sefer. Bas ne ya? Boss var bu sefer. Aynen öyle. Bu ne lan? İlk defa görüyorum bunu. Kemik ejderha. Süper abi. Kemik ejderha. Bu arada AFK olarak bir kasılma yöntemi de var arkadaşlar. Onu da size göstereceğim. Onu geçen videomda göstermemişim. Oh! Kullandı şimdi ultisini. Hadi vurun. Hadi vurun. Hadi. Hadi. Heh, aferin. Çat. Hadi eyvallah. Den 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 den. Hiç kimse sövmedi lan. İyi iyi, iyi para Allah. Harbi iyi para. 41 kere maşallah. Ha, şunu alalım. Önce ödülü, sonra kutuyu al. Şu kutuyu da almamıza az kaldı. Ondan önce görevleri elde ettik. Kutularımızı aldık. Kahramana bakayım. Yapılacak bir şey ama. Ay şunun senin biraz level'ını yükseltelim.
Korkma, ben buradayım.
Kaç oldu? 24, 25. Korkma, ben buradayım. Bunu geliştirebilir miyim aslında ya? Ne kadar ki acaba? Karman parçası, Edward parçası, Maggie parçası diyor. Ben bunu almayacağım ya, boşver. Almayacağım. Biz şampiyon açalım. Gel abi. Kahraman çağrısı, kahraman çağırma. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Bunu çağırmam da. Yani bakayım. 4-5 tane, 5 tane çağıralım ya. 5'ten fazla yaparak efsanevi ya 10 tane ya yap gitsin ya, 10 tane yap ya, yine çekerim ben ya. Oh, direkt sarı geldi. Ay yeşil geldi direkt. Yeşil mi sarı mı ne?
Değeri savaş düzenidir.
Oha lan. Saniyesinde geldi. İşte bak bu en güçlü sınıflardan birisi arkadaşlar bu. Şu parlıyor ya, oradan anlayabiliyorsunuz. Bunlar easy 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 easy. Ve yine. Hem de 2 tane.
Sessiz ol.
Ha yok. Tüh, Orlando Orlando Lünane, tamam. Bu çok güçlü değil ama bu en güçlüsü geldi, Pan. En güçlüsü abi. Güzel güzel. Kaç elmasını? 726, gayet güzel abi. Gayet güzel. Ya şimdi AFK'yı gösterecektim size. Sol tarafta ekranın bir daha göstereyim hatta görmeyen arkadaşlar için. Sol tarafta daha fazla yazmaz sizde. AFK ol yazabilir. Şurada açıp kapanıyor. Daha tıklarsanız eğer AFK olup söyleyin adını relik toplarsınız ve reliklerinizde sizin yüzüklerinizi geliştirmenize yarar. Oo. Bir dakika, amblem geldiğine göre tam geri çık abi. Hepsini al sonra geri çık. Heh, reliklerinizde şuradaki lanetli yüzük mesela, işte evrim, kutsal anahtar, bunların gelişmesine yarar ki hatta bir tane geliştirelim gözünüz önünde. Evrim bunu yaptık ama bu en güçlüsü abi, bayağı güçlü. Can bayağı işinize yarıyor. Evet, bunları da geliştirdik. Hop, şimdi tekrardan kaçabiliriz. Artı basacağız. 2 yıldız. En fazla birinin ölmesi lazım. Helal lan. Helal lan size vampir lordlar. Mikael ultisi seri seri gelse hemen indiririz de. Aynen. Dediğim gibi geldi ya. Ulti de boşa gitti bizim Athena'nın. Yine geldi ultisi, oha. Süper abi. Süpersiniz. Hadi go. Kimse ölmesin. Sakin ol. Sakiniz. Kimse ölmüyor.
Doye, Doyle. Doyle güzelmiş bu arada ya. Ha, absorb etti. Oo, hepsini emtti. Augustin ultisini absorb etti. Oo, koruyucu Aurora. Oğlum bu öndeki niye ölmüyor ya? Ay 3 tane ulti arda arda kullanacağız. Bak şimdi. 1 Mikael, 2 bizim absorbcu Athena, 3. Augustin. Şu Doyle'yi öldürün, gözünü seveyim. Şeye ulaşamıyoruz. Arkadakine ulaşamıyoruz. Freeman'ın ultisini doşladı, inanmıyorum. Ya ölmeyin. Yine oh sonunda. Bu arkadaki niye ayakta durdu lan? Hala ayakta duruyor. Güzel abi. Kutuları açabiliriz şimdi. Bir tane buradan hediye alıyoruz. Güzel XP parşömeni. Bir tane buradan rüzgar prizması. Bir de buradan hediye alıyoruz. Oh, 35 tane de elmas geldi. Nice abi. İyi para, iyi iyi. İyi para bunlar, iyi. O zaman şimdi geri dönüşümden şampiyonları bir, kahramanları bir otomatik ekleyip yapalım. Ruh geliyor, tamam. Peki. Bir tane daha ruh geldi. Umarım güzel. Ah tamam. Ben galiba pandayı da verdim ya. Ben galiba pandayı da verdim ya. Vermedim değil mi pandayı? Ay. Ay tamam. Panda duruyor. Tamam abi, sıkıntı yok. O zaman şimdi bir artı basalım ya ekipmanlarımıza. Şöyle demir kılıç mesela artı. Artı beşer beşer bas abi. Bas. Bas abi. Bastan oha. Ha artı kaç? 82. Güzel abi, güzel para. Miğfer ya, kahraman miğferi. Bu bayağı para istiyor yalnız. Hepsini video için sakladım. Basacağım abi. Hepsini video için sakladım çünkü. Onun ise Freeman tamam, bu tamam. Adalet miğferi oha artı 1 bile değil. Freeman büyük ihtimal 2M 200K paramız vardı, bakalım en sonunda kaç K olacak. Bak. 1M 700, 1M 600, 1M 200, 900K para kaldı. 700. Bitti, güzel. Bunu da iyileştir. Tamam 82. Mikel kar cinnet kar kılıç. Bu 80 yaptım. Bu var ya. Bu Ay bu arada ses gitti ha. Bu bütün paramı yedi ya. Ama devam. Hiç. Devam. Bu da tamam.
Şöyle serpiştir. Paramız bitti neredeyse. Ki bitti yani. Tamam, biraz paramız kalsın çünkü efsanevi silah falan çıkacak. Onları da artık basmam gerekecek. Bu arada Mustafa'yı göstereyim ben size. Hani onun videosundan önce bir Mustafa'yı göstereyim size bir. Bak şimdi. Bak Mustafa nasıl fişek gibi. 1 milyon 310K AD'si var. Agustin öldü. Freeman öldü. Hadi eyvallah. Kalkan, kutsal kalkan. Bilmiyorum işe yarayacak mı ama yani. Athena öldü. Oh, bitti oyun. Bu yani. Çocuğun olayı bu yani. Fişek gibi. Aa, Hazreti Yasuo önümüzde lan hatta şu anda. Lan sen var ya. GG. Arkadaşlar dediğim gibi linkimiz yine yukarıda, pardon aşağıda, linke tıklayarak da bize katılabilirsiniz. Aramızda oynayabilirsiniz. Bize bir de loncamıza gelebilirsiniz. Arkadaş olarak da ekleyebilirsiniz bizi. Onun dışında söylemem gereken bir şey yok diye düşünüyorum. Aynen. Gelip oynayabilirsiniz bizlerle birlikte. Biz bayağı sardık Mustafa'yla. O 51 level, ben 41 level'ım. Az kaldı, ben de ona yetişeceğim de. O bir kaç milyon AD'si var abi. Neyse. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.